Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz gayrimenkul danışmanı Yasemin Özdoğru. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ismim Yasemin Özdoğru. 14 yıldır gayrimenkul sektöründe emlak danışmanlığı üzerine çalışıyorum.
Çok tebrikler, başarılar dileriz.
İki kız çocuğu annesiyim. Teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Bu sektöre olan ilgim, mesleğe olan ilgim beni kurumsal bir firmada emlak danışmanı olarak çalışmaya yönlendirdi. 7 yıl süren bu deneyimimin ardından 2017 senesinde kendi firmamı kurdum. Dolayısıyla 14 yıldır bu sektördeyim. Emlak sektörü dinamiktir, yeni ve farklı insanlarla tanışma fırsatı sunar. Gelişmeleri takip ederek sürekli öğrenme imkanı vardır. İnsanlarla etkileşimde bulunmayı seven, piyasaya ilgi duyan ve çeşitli becerilere sahip kişiler için keyifli ve karlı bir meslektir. Dolayısıyla bu nedenle sektörde olmayı tercih ettim.
Harika. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki. Gayrimenkul değerleme, alım, satım ve kiralama hizmetlerinin yanı sıra kiracılı iş yerleri yönetiminde de hizmet veriyoruz. Şu anda yönetimini üstlendiğimiz toplam 18 kiracılı AVM tarzı bir iş yerimiz bulunmaktadır. Bu iş yerindeki kiracılarımızın aylık kira ödemelerini, yıllık kira artışlarını ve kontrat sürelerini takip ediyoruz. Kira kontratı 10 yılı dolduran kiracılarımız için de fiyat güncellemelerini yapıyoruz.
Harika. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bizim önde gelen özelliklerimiz pazarlama yetki belgesi alarak işe başlıyoruz. Sahip olduğumuz yetkiyle üstlendiğimiz gayrimenkullerin pazarlama süreçlerini çeşitli yöntemlerle yürütüyoruz. Bu yöntemler arasında emlak ilan portallarına gayrimenkul ilanlarına giriyoruz. Bu yöntemler arasında sanal tur çalışmalarımız var, sponsorlu sosyal medya reklamlarımız var. Meslektaşlarımızla portföylerimizi paylaştığımız gruplar yer alıyor. Ayrıca toplu SMS, e-posta gibi çalışmalarla da müşteri veri tabanlarımıza ulaşıyoruz. Bunun yanı sıra afiş, branda, el broşürü gibi geleneksel pazarlama unsurlarını da kullanarak geniş kitlelere sesimizi duyuruyoruz. Pazarlama faaliyetlerimizin sonucunda satış ya da kiralama işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Harika. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Emlak sektöründe teknolojiyi etkin bir şekilde kullanarak müşterilere daha hızlı, daha güvenilir, daha şeffaf hizmetler sunmak ve müşteri memnuniyetini her zaman en önde tutmak.
Değil mi? İstekler bazen sınırsız olabiliyor ama onlara en iyi şekilde karşılık vermek gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Haklısınız.
Çok canlı bir sektör, dinamik bir sektör, değil mi?
Evet.
Çok gündemde olan bir sektör gerçekten. O yüzden Gayrimenkulünü satan, alan fazla sayıda insan var, büyük bir rekabet var.
Evet.
O yüzden müşteri memnuniyetini sonuna kadar sağlamak, bir güven tesis etmek, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Çok haklısınız.
Bu önemli.
Evet.
Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Tabii, onu da şöyle söyleyebiliriz.
Hı hı.
Emlak mesleğini icra eden kişilerin iletişim becerilerine sahip olması son derece önemli. Müşteri odaklı hizmet verebilmek, sektördeki gelişmeleri yakından takip edebilmek ve bilgi sahibi olmak başarılı bir emlakçının temel özelliklerindendir. Dürüstlük, sabır ve insan ilişkilerinde duygusal zekânın ön planda olması da olmazsa olmazlarımızdır. Etkili pazarlama becerileri, kriz yönetimi yeteneği ve hızlı karar alma kabiliyeti de emlak sektöründe başarılı olmak için gereklidir.
Kesinlikle. Burada iyi bir dinleyici olmak da önemli, değil mi? İyi anlamak.
Kesinlikle.
Talep nedir, ihtiyaç nedir? Çünkü sorunun ne olduğunu en iyi şekilde anlamak çözmenin yarısıdır.
Kesinlikle öyle, haklısınız.
Yani etkin iletişimde tabii dinleme de var.
Evet.
Ama ikna, iyi izah etme, değil mi? İyi sunum yapma, görev sorumluluğuna sahip olma, iş takibi.
Evet.
Tabii bunlar çünkü müşteriler size her zaman ulaşmak ister.
Kesinlikle öyle.
Değil mi?
Evet.
İstediği projenin hayata geçirilmesini ister. Bu o kadar önemli bir karar ki, değil mi?
Evet, çok haklısınız.
Yani ya yaşayacağı evi veyahut da ofisini kiralıyordur, alıyordur veyahut da satıyordur. Yani bu çok önemli bir karar.
Kesinlikle öyle.
Siz burada onlara güzel bir rehberlik, güzel bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Çok şükür. Evet.
Son derece önemli. Bu mesleği bazen layıkıyla yapmayanlar oluyor. Bu biraz imajı bozuyor.
Maalesef, maalesef haklısınız bu konuda.
Değil mi? İmajı bozuyor ama sizin gibi böyle yetkin kişiler, işini layıkıyla yapanlar bu şeyi, imajı kaldırıp olması gerektiği gibi güven tesis ederek işine devam ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü bu şekilde ilişkiler uzun vadeli oluyor.
Evet. Evet.
Müşteriler size danışıyorlar, uzun yıllar boyunca sizi tavsiye ediyorlar ve bir projeyi tamamlamak, bu da manevi bir haz veriyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Referanslarla işinizi döndürüyorsunuz. O çok önemli.
Kesinlikle.
Müşteri memnuniyetinden kaynaklı olan bir durum.
Çok önemli bu. Evet, evet. Yani yaptığınız iş gerçekten sizin referansınız oluyor. Bu son derece önemli.
Kesinlikle öyle.
Yasemin Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Herkes kendi hayat hikâyesinin başrol oyuncusudur. Hayalini kurduğunuz başrol için mücadele edin ve hayallerinizi gerçekleştirin. Çünkü sahnedeki tek oyuncu sizsiniz.
Ne güzel bir metafor. Gerçekten öyle. Bunu biz istersek yaparız. Değil mi?
Kesinlikle öyle.
İsteyelim, gayret edelim. O senaryoyu biz yazalım. Değil mi?
Kesinlikle öyle. Hem yönetmen biz olalım, hem yazarı biz olalım, hem de oyuncusu biz olalım.
Kendi senaryomuzu yazıp oynayalım. Evet. Çok güzel bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice güzel projeler ve başarılar diliyoruz.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok mersi. Bugünkü konuğumuz gayrimenkul danışmanı Yasemin Özdoğru'ydu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.